Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, arkadaşımla birlikte Çar Simulator iki oynayacağız. Önce bir hesabımı tanıtmak istiyorum. E, yirmi iki arabam vardı herhalde. Öyle hatırlıyorum en son.
Bizim e, arkadaşımızla seçtiğimiz araba bu. Küçük bir arkadaşımız var. İsmi Elif. Değil mi Elif?
Evet.
E, o, o, onda şu anda i sekiz var.
Evet.
M sekiz yani.
Elif'i de konuş. Elif ne konuşmak istersin bu oyunla ilgili?
E, ben şimdi ne alsam diye
Dur Elif
Arkadaşlar şimdi
düşünüyorum.
konuşsun dur.
arkadaşlar e, şimdi e, babamla birlikte biz araba süreceğiz.
Arkadaşlar ben ne alacağımı e, çok güzel biliyorum.
Ha, tamam söylesin.
Ben direkt Camaro'mu
Tanıyorum.
Hı?
alıyorum abi. Ben
Tanıyorum.
Tamam kızım tamam.
direkt bunu alıyorum. Baba sende şey yok muydu Camaro? Şu yok muydu sende? Allah dur. Yanlış nerelere girdik? Tamam geri. Tamam e, ara, e, şöyle. Sende Camaro yok muydu? Bir tane araba aldıydık sana gri. Hatırlıyor musun? Heh.
Oo.
Bunu seç bence, bunu seç.
Ama
Tamam.
Kopisi kopisi ay ay.
Arkadaşlar babamın arabasını da hazırladığımıza göre başla diyelim.
ama çok kuvvetli ama. Seçme diyelim.
Evet başla.
Bak baba olsa olsa şunu atamıyorum ha.
Şimdi e, şimdi Elif mu, ay pardon baba mu e, baba dedi.
Tamam diyebilirsin ya.
İşte e, arkadaşım arkadaşlar. E, multiplayer diyoruz. Buradan özel odayı seçiyoruz. yirmi üç yazıyor mu sende? Tamam.
Evet.
Offroad seçmiyoruz. Şurayı seçiyoruz.
Nereye basacak?
Şuraya bağlan da bağlan dedim. Şimdi arkadaşlar birbirimizi göreceğiz birazdan. Siz de böyle e, multiplayer yaparak birbiriniz girebilirsiniz. Ama özel oda seçeneğini çek, seçmeyi unutmayın. Rastgele bir şifre veriyor oyun size başta.
Evet sen de sen de konuşabilirsin.
Kendiniz belirleyebilirsiniz.
Bu oyunlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Ee, ben bu oyunu hiç sevmem.
Nereye basacağız tamam mı?
Ee, dur bir dakika babacığım. Benim bağlamam lazım. Seni bekliyorum. Sen orada bekle, ben geleceğim.
Arkadaşlar.
Birazcık e, odada beklememiz lazım.
Ben kur demeyeyim tamam demeyeceğim mi?
Bir.
Tamam diyeceğim de bir oyuncu var şu anda. Sen varsın o da.
Hmm.
Ben de geleyim. Tabii gelebilirsem reklamları keseceğim. Reklam girdi. Tamam devam edebiliriz.
Ben oynuyor mu?
Buradan özel oda tamam seçtim.
Sen şöyle sağ sol yapabilirsin kızım. Şu şu.
Baba iki oldu mu? Aynen iki oldu. Geldim geldim geldim. Geldim arkadaşlar.
Şimdi bas şimdi bak Elif dur. Ben bir geri geleyim.
Donananay donayın.
Aha. Niye çarptın bana Emir?
<laughs> O benim.
Elif bak bu sola gidiyor kızım.
Ee, bir dakika adımı ayarlayacağım.
Bu sağa gidiyor.
Bir dakika bir dakika adımı ayarlayacağım.
Ben, ben sana başlam.
Ben sana bas deyince bas tamam mı? Bu sağa basın sağa bas.
Adımı ayarlayacağım. Bir dakika ayımı, adımı ayarlamadım.
Hı, bas bunu.
Dur.
Bırak.
Aynen. Tekrar şöyle ayarlayalım.
Ya da sen gaza bas.
En son sıfır yedi emir kalmış.
Bir bas. Hı. Bırak.
Ananana. Oha baba senin yanında ateşler falan var. Yana bakarsan ateşleri.
Ee, dur şeye takıldı şu biliyorsun.
Allah pardon. Yarış yapacağız baba, gel şimdi.
Tamam Elif. Bas kızım. Bırak deyince bırak. Tamam mı? Bırak.
Baba gel. Allah pardon.
Ya niye habire bana çarpıyorsun?
Geri. Tamam gel şimdi. Gel beni takip et.
Geri gel demedik.
Beni takip et, ben o beyazım.
Direğe devir devirdi la. Bas kızım.
Beyaz benim.
Beni takip edin yoksa yarış yapamayız. Bir iki tane yarış yapıp videoyu kapatalım. Bir iki tane, bir iki üç tane yapalım.
Bırak. Anam anam anam.
Baba orada yapmayacağız yalnız. Gelir misin bir diğer yere?
Döneceğiz mi?
Gel.
Bas kızım.
Ha, geliyorsunuz şu an.
Hı, bırak.
Görüyorum ben sizi. Tamamdır, gel beni takip edin şimdi. Allah, oradan gitmedim ben, dön. Biraz yavaş.
Bas.
Basın köprünün sonuna kadar basın sonra.
Bas. Kız nereye basıyorsun?
Lan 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 suya girme.
Hı. Niye bu?
Oha benim arabam.
Bırak bir. Niye bu sağ sol yapıyor buraya?
Ha, baba sağ solu bırakırken fren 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 fren. Tamam bekleyin beni o yeşil dairenin içinde.
Hı.
Tam üstteki zafer turuna basın. Şimdi gir dedin. Hazır de.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bas.
Basılı tut yani. Demek istedi. Ben rengimi hemen cicik mavi yapmak istiyorum. Maviyi çok seviyorum. Tamam, maviyi yaptım. Baba sesini kısar mısın? Ses geliyor.
Oyunda ses duyulmuyor mu? O azıcık ses olsun canım.
Yok o kadar da olmasın baba. Camaro'nun sesi çok yüksek. Ben bir ara sesini denedim.
Aa.
Tamam o iyi. Ben de biraz açayım hatta. Arabalarımız aynı bu arada. Yani hiçbir farklılık yok. Burada ikimiz de aynıyız büyük ihtimal baba. Çünkü stok benim arabam. Şu an şu an ben de ben sizi geçtim.
Ne oluyor lan? Sen titriyorsun.
Ben sizi geçtim ha şu an.
Ben geçtim şu anda seni.
Yo yo ben geçtim, sen gözükmüyorsun.
E şu beyaz kim yanımdaki?
O benim işte.
Hani geçtim?
İşte Allah.
Anam bırak.
Yeşil daireyi kaçırma, yeşil daireyi kaçırma. Kaçırırsan saymaz yarış. Yeşil daireleri kaçırma bu arada.
Bas. Bas Elif.
Ben geçiyorum. Proluğumu konuşturuyorum abicim. Geçtim hatta şu an. Oha, siz beni görmek için daha kırk fırın ekmek yemeniz lazım.
Bırak.
Ne yaptınız lan, suya gitmeyin he. Vallahi yeniden başlatır yarış sizi. Girmeyin suya. Yeşil daireleri alıyorsun değil mi?
Elini çek Elif, elini çek, göremiyorum.
Baba yeşilleri alıyorsun değil mi? Yeşil daireleri.
Yeşillere gelemedik ki daha.
Hayır bak şu arkada dur.
Ha, ne yapıyorsun ya? Dur.
Dur ben de frene bastım, bir dakika bir dakika.
Ya ne yapıyorsun ya? Sen işine bak ya, oyun.
Baba baba şuradaki yeşil yuvarlağı almamışsın.
E tamam ya.
Onu geri dön al. Ben hepsini alarak ilerliyorum. Beni sen beni almazsan yarış kabul etmezsen birinci olsan bile.
Almasam mı olur? Nerede o?
Tamam bekliyorum seni. Arkanda geride bir yerlerde o. Dur o değil. Bir arkada bir arka bir arka. Ha ora. Frene bas şimdi. Tamam. Ee, geri geri gel. Video devam ediyor değil mi lan? Aynen devam ediyor. Gel.
Ee, tamam. Kaçırma onu. Aferin.
Aldın mı?
Aldın aldın tamam. Sakin ol, seni bekliyorum çünkü. Hatta geri geri geleyim ben. Zaten e, istediğim kadar uzun çekebilirim.
Dur.
O yüzden sıkıntı yok.
Bas kızım. Bas.
Allah geliyor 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 geliyor.
Çok sıkmana gerek yok. Bas, normal basın ya.
Gelsin bakayım.
Kendini sıkma. Elini
Gel bakayım gel.
alamadık mı? Alamadık, dur.
Ee, yok alamadınız değil. Aynen alamamışsınız. Şu arkada. Aynen. Be geri geri geliyorum ya. Vallahi sizi beraber gidelim ya. Ben sana yeşil daireyi al dedikçe e, dur geri geliyorum ben. Ben oraları aldım tabi.
Hani nerede? Ya almışım yani diye.
Allah pardon pardon pardon. Ben de senin e, almışsın işte.
Bas kızım.
Şey şu köprünün orada geçerken almışsın.
Sıkma, kendini sıkmana gerek yok.
Yalnız sen sen şu an birinci değilsin ha.
Onu basma.
Şu an birinci benim. Döneceğiz döneceğiz.
Bırak.
Şuradan al al e, dur dur dur. Geride bir tane kaçırdım. Geride bir tane var. Ben aldım onu. Gerinde gerinde. Dön geriye. Al onu ha. Hemen o. Başka yok başka yok. Tamam başka yok.
Elini çekiyor. Eli göremiyorum ben ekranı.
Alıyorsun değil mi?
Bas.
Ee, dikkat edin dönüş var. Lan yandan gideceksin. Dağların e, arkadan gidecektin. Baba çok kötü.
Bırak.
Baba ne yapıyorsunuz? <laughs> Lan baba yarışın. Baba kime diyorum? Baba.
Ha.
Baba yarışın dışına çıktınız. Baba kime diyorum?
He.
Yarışmıyorsunuz şu an, yarışmıyorsunuz.
Konumdan mı çıktık?
Evet. Ben şu anda geçtim sizi.
Buradan gitme. Nereden gideceğiz? Şuradan dönüyor mu?
Dön U çek U. Bir köprüye girme, köprüye girme. Oradan geldik zaten. Oha sen neredesin?
Nereden döneceğiz? Nereye gideceğiz?
Geliyorum dur.
Sola mı döneceğiz? Tamam, yeter bu kadar çekim ya.
Evet. Oraya dön. Ee,
Arkadaşlar bu amatör çekimdi.
Arkadaşlar bay bay.
Evet.
Ee, e, böyleydi işte, bay bay.
dur dur baba, kapanışı ben yapacağım.
Evet.
Kapanışı ben yapacağım.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hayır, kapanışı ben yapacağım.
Evet, benim videoma girin. Abim bir sürü şey yükledi ya. Benim hiç videom yok.
Tamam Elif, iyi ki iyi ki kapanışı yapmışsınız. Annemin alanı çok az olduğu için yetmedi, hatta devam ediyor. Tamam.
Tamam hadi kapat.
Dur dur foto alalım, foto.
Baba izleyelim izleyelim.
Foto alalım lazım bana.
Tüm oyunda.
Foto alalım lazım bana. Tamam sen çık. Ee, arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı.
İzleyelim.
Babam biraz daha öğrenince yarışı tekrar yapacağız. Evet yapacağız.
Elini çek çek elini.
Tamam mı? İzleyelim.
Ağzında mavi açacaksın değil mi? Mavi aç.
Hadi görüşürüz.